Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar elimde hem şöyle normal bir mouse var arkadaşlar. Günlük kullanım için kullanılan bir mouse var. Hem de benim de kullandığım şöyle bir oyuncu mouse'u var arkadaşlar. Ve bu iki mouse arasındaki farkı sizlerle beraber bugün hem test edeceğiz hem de E, deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere özellikle rekabetçi oyunlarda mouse'unuzun e, böyle detaylı hareketi, böyle milimetrik oynaması bile çok etki ediyor. Özellikle C S, Valorant gibi oyunlarda. O yüzden arkadaşlar kesinlikle rekabetçi oyun oynuyorsanız oyuncu mouse'u kullanmanız gerekiyor. Ha, standart mouse kullanırsanız ne olur? İşte bugün onu test edeceğiz arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan mouse'ların bir herzini test edelim. Daha sonra da beraber oyun oynayarak deneyimleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi şöyle bir mouse test sitesi buldum ve şimdi standart mouse'umuzun bir herzini deneyeceğiz. Şurada şimdi başlattım ve şu an mouse oynatmaya başlattım arkadaşlar. Şu an maksimum yüz yirmi beşi gördük. Şu an elimden geldiğince şöyle sağ sol yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yüz on, maksimum yüz kırkı gördü. Şimdi arkadaşlar şu oyuncu mouse'uyla aynı testi bir yapalım. Bakalım nasıl bir fark oluyor. Evet, gördüğünüz gibi direkt zaten kendini belli etti arkadaşlar fark. Yani oyuncu mouse'unun farkı aslında şu hareketi çok daha e, detaylı yapabilmeniz arkadaşlar. Şu milimetrik hareketleri çok daha güzel oturtabiliyorsunuz. Mesela C S'de eğiminizi oturtmanız gerekiyor. Tam cuk diye oturtabiliyorsunuz yani bu mouse'a biraz refleks e, kazandıktan sonra tabi. Ama bu mouse'da bir tık zor oluyor. Hatta çok fazla uzatmadan şöyle C S'ye bir ölüm maçı atalım, bakalım nasıl bir fark olacak. Ee, elimden geldiğince sizlere betimlemeye çalışacağım zaten şimdi farkı. Şu mouse'u bir kenara alalım önce. Evet, şöyle ölüm maçı açıyorum direkt hemen hızlıca. Dust iki ölüm maçı. Evet, maçımızı buldu. Abo. Ah lan, az daha vuruyordum ha. Şimdi beyler e, acayip zor bir aim var şu anda. Zorla oturtuyorum yani, rastgele sıkıyorum bu arada. Yani zaten az önceki kullandığım mouse'u e, Game Power Bunny isimli oyuncu mouse'unu sürekli kullandığım için e, elim ona alışıktı. Fakat bir anda buna geçince şu an tökezledim. Zaten mouse'un da oyun için üretilmediğini zaten söylemiştim. Yani o yüzden şu an acayip sıkıntı yaşıyorum bu mouse'da. Heh, A P. Vallahi vurduk. Ölüm maçında da böyle bir sıkıntı var ya. Her yerden adam çıkıyor. Sıkıntı.
Vallahi vurduk. Yani aşırı zor ya bu oyunlarda bu mouse'la oynamak. Yani çok fazla gerçekten fark var arkadaşlar. Yani yüz hertz'ten az önce beş yüz hertz'e çıktık zaten mouse teste. Görmüştük orada da. Burada da bayağı arıza olduğunu söyleyebilirim. Baksana adam vuramıyorum ki doğru düzgün. Aim alamıyorum yani. Aim alması çok zor ya. Gerçekten çok zor. Yani ya tamam yine oynanır oynanmaz demiyorum da eğer bir oyuncu mouse'una alıştıysanız arkadaşlar bu tarz mouse'lara geçiş yapmak
Kanka öleceğim mi? Vurdum bana.
e, tökezliyor adamı. Şu sesleri bir kapatalım ya. Lan ses kapatacağız diye öldük ha. Yani biraz alışınca aslında oynanabilir. İdariyeten hani belki kullanabilir de. Eğer bir e, böyle bu tarz oyunlarda bir kariyeriniz varsa arkadaşlar, derece yapmışsanız yani oynamanızı pek tavsiye etmem. Gerçekten zorlanıyorum ben. Yani ben bu oyunu profesyonel oynayan birisi değilim. Ara ara atıyorum ama e, yine de şu an zorlanıyorum yani, bir alışılmışın dışına çıktık çünkü. Ah lan. Yani oturunca da vuruyoruz ya. Neyse arkadaşlar, şimdi bir de benim standart mouse'a bir geçiş yapayım. Heh, şimdi tamam. Şimdi deldim. Nerede? Şu bir. Şu iki. Ver baba abi. Ah lan, vuramadım ha. Tezgaha düştüm ama orada. Çok kötü tezgaha düştüm hem de. Yani ama oyuncu mouse'uyla oynamak daha rahat bir e, oyuncu mouse'uyla oynamak gerçekten aim almayı kolaylaştırıyor arkadaşlar. Daha kolay, daha rahat bir aim alabiliyorum ama pompalıyla ben oynayamam ki. Rastgele silahlarla açtık da. Vallahi vurduk. Geliyorlar.
Ah lan. Timing yedim ha. Timing yemeseydim delliydim hepsini. Deldim. Arkam var. Onunla deldim. Ama onun dışında gel gelelim arkadaşlar. Kesinlikle oyuncu mouse'uyla bu tarz rekabetçi oyunlar oynaması e, avantaj sağlıyor. Onu söyleyeyim. Yani standart mouse'lar kullanmaktan ziyade kesinlikle eğer rekabetçi oyun oynuyorsanız hele ki e, oyuncu mouse'u şart. E, benim kullandığım mouse'un modelini de söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Game Power Bunny modelini kullanıyorum ben. Çok iyi bir mouse olmasa da yine de benim işimi görüyor. Dediğim gibi çok profesyonel değilim ben. Benim zaten işimi görse yeterli oluyor. Buradan da o silahlı adamı vursaydım zaten ben bu oyunu bırakırdım ya. Hmm, tam da silahını verdi ha. Son bir adam daha vurup çıkacağım. Yeterlidir bu kadar. Ee, elimden geldiğince de sizlere betimlemeye çalıştım ama çaldırtmadım. Aha, arkamız var. Neyse, yeterli bu kadar arkadaşlar. Çıkabiliriz. Mikrofonumuzu tekrar düzeltelim. Kameramızı yine aynı şekilde olduğu kadar ya artık. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizlere yararlı bir video olmuştur. Elimden geldiğince arkadaşlar size bu durumu oyuncu mouse ile standart mouse'un arasındaki farkı anlatmaya çalıştım, betimlemeye çalıştım. Hem testini yaparak hem de fiziksel olarak deneyimledik C S ikide beraber. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.